Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen update, güncelleme hakkında konuşacağız. Daha doğrusu öğrenebildiğim her şeyi sizlere burada anlatmaya çalışacağım. Siz rahat rahat yapın diye. Öncelikle şöyle başlayalım. İlk göze batan saçlar değişti arkadaşlar. Şöyle saçlar ve yüz kısmı biraz değişti. Benim şarj zaten gayet güzeldi, iyice güzelleşti. Taş oldu resmen. <laughs> Bir de ayrıyeten şuraya oyun saatini eklediler arkadaşlar. Şu an mesela Türkiye'de saat 20 ama oyunda saat 19. Bu iyi oldu, güzel oldu. Diğer önemli şeylere geçelim şimdi arkadaşlar. Zaten Turkish Cabaler bugün hemen hızlı bir şekilde onu yapmış. Bu collection sistemi geldi. Collection sisteminde ilk bir kayıt yapmamız gerekiyor. Yani o sisteme geçiş yapmamız gerekiyor. Hiç yapmadıysanız şu collection simgesi yoktur. Onu almak için ufak bir quest var, görev var. Onu ben de size anlatacağım. Turkish Caballer'ı de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten o yakında daha da ayrıntılı bir şekilde anlatacak. Canlı yayınlarında falan anlatacak. Takip etmenizi öneririm. Şimdi ben de ufaktan hemen anlatıvereyim. Şuradan yani daha önce hiç yapmadıysanız, yani zaten bir kere yapacaksınız. Port Lux'teki Elite Weapon Dealer'dan görevi alacaksınız, quest'i. Yani size ne yapmanız gerektiğini tam söylemiyor ama görev aldıktan sonra bir daha tıklayınca orada yazıyor zaten. Craftçıya gitmeniz gerektiğini, daha doğrusu ne almanız gerektiğini gösteriyor. Luxury Suitcase diye bir item. Craftçıya geleceksiniz. 10 tane Force Core Medium, 10 tane de Upgrade Core Medium'u alıp 999 olan kısımdan şurada ortalara geleceksiniz. Luxury Suitcase şu itemi craftladıktan sonra craftlayınca iteme herhangi bir şey dokunmadan gelip buraya teslim edeceksiniz ve şu collection simgesi açılacak. Şuradan collection sistemine geleceksiniz. Collection sistemleri de çok önemlidir arkadaşlar. Bizim hedefimiz şuradaki Completion Effect diyor. Mesela A skill up %6 karakterimize ekleme için Abandoned City'yi ve düşen itemleri buraya vermemiz gerekiyor. Bunlar da az buz bir şey değil. Mesela Penetration istiyor. Bu itemler bayağı pahalı. Yani küçüklerden başlayabilirsiniz. Mesela Lake Industry yaparsanız ki burada en pahalısı Slot External Low olabilir. O da şu an Merkür'de 50 M falan civarı, 40-50 M civarı. Şu apuletler falan da biraz hafiften 5 önemli olabilir. Bunu tamamlayabilirsiniz yani. Şu sırayı tamamlayınca size 5 gem verecek. Sonuçta 5, 10, 15, 20, 25 gem falan alıyorsunuz zaten. Bir de üzerine hepsini tamamlayınca HP alacaksınız. Bu sistem üzerinde şimdilik uzun uzun durmuyorum. Aynı zamanda sadece dungeonlar yok, bir de şeyler var. Şurada şehirler var. Bundan da bir şeyler veriyor size. Mesela Desert Scream'in şeylerini tamamlayınca Int 3 veriyor. Şu Soul Core'lar şeyden çıkıyor. Guild Treasure'dan çıkıyor. Birazdan anlatacağım. Bir de bu şöyle Transformation Card diye bir şey veriyor. Bu yaratık kılığına girmenizi sağlıyor. Sadece görüntü, çok önemli bir şey değil ama hoş bir şey. Collection hakkında pek bir şey anlatmamıza gerek yok. Bir de son bir şey daha. Şu kırmızılıklar nedir? Şu kırmızılıklar sizin çantanızda buradaki itemlerden, mesela şunlardan var olduğunu gösteriyor. İsterseniz buraya tıklayıp üzerine tıklayıp auto refill deyip üzerinde 21 tane varmış. Direkt register edip teslim edebilirsiniz. Üzerindeki fazlalıktan kurtulmuş olursunuz. Bu kırmızılıklar o anlama geliyor. Çantanızda var anlamına geliyor. Geçtim burayı. Collection kısmını da geçtim. Guild Treasure denen bir olay geldi. Buna da ilk başta bir katılmanız lazım. Katılmak için şurada Set Guild Main karakteriniz, yani account'unuzdaki bir tane char'ı Guild'de main karakteri olarak Guild Treasure olayında kullanacağınızı belirtmek için buradan seçeceksiniz. Ben bu karakteri seçtim. Bunu seçtikten sonra şurada yeşil bar geliyor arkadaşlar. Bu Battle Point. Yani bütün bundan sonra çok önemli bir şey. Bu işimizi direkt her türlü işimizi onunla halledeceğiz. Buradan karakterimizi hallettik. Şurada Guild Activity kısmından Guild Treasure kısmına geliyoruz. Şimdi olay nedir arkadaşlar? Şurası 10.000. Maksimum 10.000 oluyor. Şu an bende 6.000. Gidip mesela ben bugün Steam Crazy yapmıştım. Steam Crazy bitirince 3545, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir Battle Point vererek dungeon bitiminde bir tane Guild Treasure bir tane, evet pardon, 2 puan olarak pardon 2 tane Guild Treasure alıyorum ya da bir tane alıyorum, her neyse. Puan olarak da 6 puan veriyor galiba. Evet, 6 puan falan veriyordu. İstersen buradaki Battle Point'imi kullanarak o şeyi alabilirdim. Aldım da iki defa da aldım. Onu alınca ben oradan buradan Battle Point'imi kullanarak ve o dungeon'ı yaparak onu alınca direkt otomatikman buraya ödülü geliyor arkadaşlar. Bütün guild'deki arkadaşlarım bu ödülleri alabiliyor. Mesela şunlar da diğer arkadaşlarımızın, guild'deki diğer arkadaşlarımızın yaptığı şeyler. Mesela birisi bu arada bu puanlar nelerden, daha doğrusu nelere harcayabiliriz, Battle Point'te nelere harcayabiliriz şeyini ben fotoğraflarını zaten atacağım buralara. Mesela upgrade yaptığınızda o Battle Point'ı kullanarak treasure alabiliyorsunuz. Yani hazine sandığı alabiliyorsunuz ve şeye puan kazandırabiliyorsunuz. Guild'in Golden Treasure kısmına şu puanı kazandırabiliyorsunuz. Misal buradan bakıyorum ben şeyde Fotoğraflarını da katacağım ben size. Upgrade puan o 1500 upgrade puan yapınca ve 1500 battle point kullanınca bir şey guild treasure alabiliyorsunuz. Sonra 9500 upgrade puanı yükselirseniz 600 battle point kullanarak, bu arada bak puan, upgrade puanı yükseldikçe battle point'i az kullandırtırıyor size ve puan alabiliyorsunuz. Buraya yüklenecek puan alabiliyorsunuz. Guild'de treasure, hazine sandığı ekleyebiliyorsunuz. Bu arada şurada mavi yazılar geliyor, görüyorsunuz. Onlar arkadaşlarımızın, guild'deki arkadaşlarımızın buraya kazandırdığı ödüller. Ben 278 ödül kazandım. Ben birazdan hepsini çekeceğim. Receive all deyip hepsini çekeceğim. Upgrade point kazanarak yapabiliyorsunuz. Divine upgrade'lerde puan treasure kazanabiliyorsunuz. Normal upgrade'lerde yine aynı şekilde Chaos upgrade'ler. Sonra daha neler var? Dungeon'ları zaten bitirdikten sonra yapabiliyorsunuz bunu. Onu zaten biliyoruz. Misal en zor olanlardan biri FT 3 değil de Mirage Island'da falan 5000 BP kullanarak alabiliyorsunuz. Onların verdiği şuradaki şu ödüller büyük ihtimal Mirage Island gibi büyük dungeon'lardan gelen şeyler daha iyidir. En iyileridir. Onları tam daha göremedim açıkçası. Hatta şuradan bakalım iyi bir dungeon bitirmiş olan var mı? Misyon var. Savaşlardan sonra da aldığınız savaştaki puana göre şey yapabiliyorsunuz. Battle point kullanarak buraya treasure ekleyebiliyorsunuz. Şuradaki olduğu gibi zaten yazıyor battle. Şöyle güzel bir misyon varlar gördüğünüz gibi. Başka neler var? Şöyle iyi bir dungeon. İyi dungeon. Katakomb. Panik. Klasik dungeonlar. Her neyse onlar büyük ihtimal iyidir yani. O görüntü öyle görünüyor. Sonra 150 puan. Ha, savaşlardan şeylerin. Evet, tamam. Kazanma şey. Sizin için burada receive all deyip hepsini çektim. Bir sürü şey geliyor arkadaşlar. Bir sürü elixir. Bu gelen eliksirler yani buradan gelen şeyler yani eliksirler Ox veriyor mesela. Şunlar çok önemli. Hemen kullanacağım ben karakterime. Hepsini buradan şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu level 2 elixir. Gördüğünüz gibi yani şu artışı görüyorsunuz. 0.15 falan artıyor. Kullandım. Onun bir de level 1'i de var. Bunlar işte dungeon kötü olunca küçük dungeonlardan level 1 ödül olarak onlardan veriyor. Ama sonuçta bütün büyükten şey Wing X veriyor şuradan. Wing X'i kullanabiliyoruz. Şuradan yani bunlar bayağı bir guild'inizin yani iyi olması, çok üye olması, aktif üye olması çok önemli. Benim şansıma Mercury'nin en aktif guild'i, en bu konularda en aktif olan guild'i olan Back to Basic'teyim. Zaten bundan önceki buna benzeyen misyon festivallerden ilkinde üçüncü olmuştuk. İkinci ve üçüncüde de birinci olmuştuk yani. Zaten toplam 3 misyon festival olmuştu. Bunu da kullandım. Şurada soul falan da veriyor şunlardan. Soul'lar da az önceki şeyde kullanacak. Collection'larda isteniyor bunlar.
Yine Wing gelmiş. Şurada. Bunu da kullandık. Bunlardan da bol bol veriyor. Elixirlerden BP, BP ile ödül. Burada not aldım biraz karmaşık olduğu için. BP ile ödül, BP ödül puanları. Onlardan bahsettim. Treasure'dan çıkanlardan. İşte Treasure'lardan çıkanlar Elixir, X, Ox, Honor, Wing bunlardan çıkıyor. Bu arada şunlardan falan da geldi tabii ki. Bunlardan bekleteceğim şimdilik. Bunların bir de kullanma leveli var. Yani şeyleri var. Her şey kullanamıyorsunuz. Şurada zaten yazıyor, dikkat edin. Class 12. Elixir of Unity level 2 olanın Honor'un. Bununla ilgili bir şey de atacağım. Resim de atacağım. Listesi var. Class 12'den sonra kullanabiliyorsunuz. Üçünü 15'ten sonra kullanabiliyorsunuz. Yan char'larınızda kullanabiliyorsunuz. Account değil çünkü. Ben zaten X'leri bekletiyorum. Yan char'lara kullan. 170 level üstü. 130 level üstü. Güzel yani. Bunlar yan char'lara çok rahat. Bunlar toplanınca yandan char açmak aynı account'ta çok rahat olacak. BP ödül puanları, Treasure'dan çıkanlar, Elixir Support, Golden Treasure, Golden bir daha. Bunlar işte puanları şöyle tekrardan alayım. Şimdi bütün guild toplanıp şu puanı şurayı 10.000 yapınca Guild Golden Treasure'ı alma hakkınız var. Receive olacak buradan. Buradan işte çıkabilenler, bunun da listesini atacağım. İyi olarak yani çok şey var. Slot Extended'ına Low'dan Ultimate'e kadar çıkabiliyor. Ring of Luck 1, 1 2 3 4, Critical 1 2 3 4, Astral Bike, işte Blue'dan QV7'ye kadar Demonic Upgrade gibi yani güzel şeyler çıkma ihtimali var. Olay bu şekilde. Golden Treasure çıkan eliksirleri nasıl kullanılır az önce gösterdim. Sağ tıkladık. Eliksirler o şekilde kullanılıyor. Bu arada unutmadan şunu da anlatayım arkadaşlar. Bunlardan Jewel Cube, Peace, Emerald çıkıyor. Guild G'ye basıp Guild kısmına geldiği zaman şuradan Guild Shop'tan yeni geldi bunlar. Şu iki item geldi arkadaşlar. Şunu kullanarak 20 tanesini vererek 1 saatlik şu itemler alabiliyorsunuz. 1 saatlik size verdikleri görüyorsunuz. Alata kap falan veriyor. Şu da 50 tane vererek 3 saat kullanabiliyorsunuz. Bunlar ayrı güzel bir şey. Adı neydi? Jewel Cube Peace Emerald. İşte bunlar 23 3 4 5 günlük üzerinde kalabiliyor. Güzel oldu. Onu da anlattık. Eliksirler. Elixir kullanma limitleri. Ha, onu da anlattım. Explorer Cube kısmına geçelim arkadaşlar. Yeni gelen şeylerden biri. Portlux'taki şu şeyden küpçü Petisha mıydı bunun adı? Evet, Petisha'dan şunlar geldi arkadaşlar. Explorer Cube geldi. Benim DP mi var? Aa, benim DP nereden geldi? Her ne? Nereden DP? Heh, tamam. Sizin için bir tane alıyorum. Bir tane alıyorum. Bunlar işte bunların da ben listesini atarım. 3 çeşit var. High, high, medium şeklinde var. Bundan 20 DP istiyor bundan. Çıkabilecek şeyler, itemleri ben fotoğraf olarak atıyorum. Abi güzel bir şey.
Heh, Soul Core. Bunlar çıkıyor işte. Bunun gibi mesela Highest'lardan iyi olarak da çok da bir şey çıkmıyor. Medium'muş bu, pardon. Highest'lardan Ring of Luck'ın artı 2 artı 3, yani artı 3 çıkma ihtimali varmış. Çok da Vampiric 5-6. Yani çok da çok güzel bir şeyler yok da ihtimal ihtimaldir. Her neyse, bunları siz listesine bakarsınız. Artık kafanıza göre isterse yaparsınız, ister yapmazsınız. Explorer Cube olayını anlattım. Dungeon'lardan droplar. Bazı dungeon'lardan dropları değiştirdiler arkadaşlar. Onun da listesini atacağım ben size buraya. Ruin Station'dan, Mirage Island'dan, Mirage FT3'ten, Chaos'larda 1.7 falan. Hatta hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. Chaos'larda arkadaşlar bize Perfect Core Low, Medium falan düşmüyordu. <laughs> Düşmüyordu. High da düşmüyordu. Yani düşüyordu ama düşmüyordu. Bunları değiştirip Ancient Safeguard'lara çevirmişler. Bundan sonra Ancient Safeguard düşmeyecek bize. <laughs> Ona göre ayarlarsınız kendinizi. Ruin Station'dan Treasure'a bak, Relic Box'tan yeni drop eklemişler. Titanium Upper Epic Armor diyor. Titanium üstü Epic Armor'lar galiba çıkacakmış. Neyse, bunu sonra da şey yaparız. Hallederiz. Onu da anlattıktan sonra son olarak da arkadaşlar 13 dakika olmuş. Skill'ler değişti arkadaşlar. Mesela Wizard'da Battle Mode 2'ye geçtiğimiz zaman şu skill'ler normal vuruyordu. Şimdi yeni bir şey getirmişler. Böyle skill animasyonu kapatayım. Şu şekil hareketler aynı hareketleri yapıyor böyle. Hiç zıplama atlama falan yok. Sadece bu hareketi yapıyor Battle Mode 2'deyken. Bir de ne kapatayım. Bir iki skill'in şeylerini, animasyonlarını değiştirmişler. Çok önemli bir şey değil. Daha da önemlisi, aslında bizim için önemli olan skill'lerin casting time'larında oynama oldu arkadaşlar. Bununla ilgili de çok detay isteyen olursa ben onun da şeyini, resmini atacağım buraya. İşine yarayan kullansın. Son olarak, son değil de bir de bununla ilgili videosunu çekmeyeceğim. İki tane yeni dungeon getirdiler. İkisi de Port Lux'te. Birisi arkadaşlar şuradan Lava Hellfire'a girilen yerden giriliyor. Flame Nest. Çok zor bir dungeon. Şöyle diyeyim. İki kişi girilebiliyor. Tek başına girebilen bir 50-60K AA'dan fazla olması lazım galiba. İki kişi de artık iki tane 30K AA'dan. Yani denersiniz işte. Ben 11.5K A var. Yemedi yani açıkçası. <laughs> Bayağı bir dayağımızı yedik çıktık. Onu geçtim. Ama buradan da çok güzel Demonite yani itemler veriyor. Millet buradan güzel para kıracak yüksek level şey yüksek ağlı oyuncular. İkinci dungeon'da şurada. Bu iki dungeon'ın da burada giriş itemleri Blood Ice'da o giriş itemlerini satan NPC'den. İkinci dungeon şurada Holia Windhill dungeon'ı. 130 level istiyor. Bir de class level 11 istiyor.
Zor değil. Yani 8KA'dan itibaren, hatta 7KA'dan itibaren yani rahat değil, değil mi? Atılabilir yani. Zorlanıp atılabilir. Ben 11.5A ile rahat rahat bitirebiliyorum. Şey üzerine bu dungeon. Kanat üzerine direkt. Çünkü üstünde şeyden kanat Force Wing'in şeylerini veriyor. Eliksirlerini veriyor. Direkt 1 milyon X, 500 bin X falan veriyor. Kanat XP veriyor. İyi oluyor yani oradan. Bir de son kutudan, son boss'tan bir item veriyor. Şurada depoda vardı. Bununla ilgili tam bir bilgim yok açıkçası. Video yüklerken şundan veriyor. Essence of Wing veriyor. Büyük ihtimal, tahminim daha doğrusu, bu tamamen tahmindir. 100 level olduktan sonra bunlarla ilgili bir şey. Yani Essence of Wings 100 level olduktan sonra kanat bir işe yarıyordur. Bunu da gerekirse yorumlara, gerekirse şeye açıklama kısmına yazarım ben. Bu iki dungeon'ı da anlattık. Hazır yeri gelmişken son şeyde de iki tane de bunun yanında bir event gibi bir şey geldi. Event'ın biri yeni başlayan arkadaşlar için çok önemli. Diğeri parası olan arkadaşlar için çok önemli. Parası olan arkadaşların anlatı vermeme gerek bile yok. Onlar işin içinde para olduğu için zaten her şeyi çok iyi <laughs> hallediveriyor tak tak tak. Burada upgrade şöyle mesela Metal Armor diyelim. Burada size şu token'ı alıyorsunuz. Bunu artı basıyorsunuz. Bakayım. Ne istiyor bu? Ha. İki tane upgrade token artı 15 istiyor. High'ından. Bunlara artı basıyorsunuz. Bundan bir önceki bunun aynı eventindeyken şu hataya düşürmüştü. Bunlara artı basarken safeguard kullanmışlardı. Safeguardlar hiçbir işe yaramamıştı. O yüzden bu da büyük ihtimal aynıdır. Zaten öğrenirler arkadaşlar kendilerine. Bundan alıp artı basılıp bunlardan satın alabiliyorsunuz. İçinde sword basılı veya magic basılı veya rate basılı isteyen. Ondan alabiliyorsunuz. Bunu hızlı bir şekilde geçtim. İkinci ve yeni başlayanlar, daha doğrusu yeni char kasmak isteyen arkadaşlar önemli olan Great Ascension şu var. Arkadaşlar 80 levelden itibaren her 5 levelde, mesela 80-104 level arasında her 5 level aldığınızda buraya gelip buradan size 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane item bedavadan alabiliyorsunuz. 7 günlük bunlar şu şeyler. Şunları hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz ve bu itemler çok çok işinize yarıyor. Çünkü yani mesela şundan bahsedeyim. Artı 20 level, artı 20 şey benim üzerimdeki itemden neredeyse iyi yani. Şu an benim kullandığım şeyden iyi. Bunları alırsanız çok hızlı şekilde level kasabilirsiniz. 105 ile 125 arası aynı 5 level. Daha itemler bir üst modele geçiyor. Artı 9 oluyor bu sefer. 125'te artı 10 oluyor mu? Artı 10 oluyor. 125-145 arası. 145'ten sonra 11'leri geliyor. RV3'e geçiyor. Bu bike'ınız RV3'e geliyor ve daha da önemlisi Safeguard High alabiliyorsunuz. Şurada tam bastıkta görünüyordu.
Ancient Safeguard High alabiliyorsunuz. İşte bu tabi karakter bindik ama bunun sonuçta servisini yapacaksınız zaten. Bunun servisi Mercury'de şu an en son 125 M, 125 M'e zaten direkt satabiliyordunuz servisini. 150 M belki de daha da yükseldi. Belki de 200 M'e kadar yükseliyor. Bu çok önemli. 145'ten itibaren 165'te de aynı şekilde. 165'te 4 level alabiliyorsun. Aldıkça şey yapıyor. Ödüller alıyorsun her 4 levelde. 180'de her 3 levelde. 190 ile 191, 199 arasında her 2 levelde. 200 level pek işe yaramıyor. 200 levelde o ödüllerden vermiyor. Potion of Training ile Petex ile Kanat X veriyor. Bu önemli. Bunu mutlaka üzerinde item olmayanlar çok şey yapsınlar. O aldığınız ödül itemleri 7 günlük. Muhteşem level kasarsınız. Daha şey bayağı uzadı. Video bayağı uzadı. Bütün söylemek istediklerimi söyledim mi? Evet, söyledim. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Video hakkında yeni şeyler öğrendiğim zaman belki de bu videonun ikinci versiyonu da çekebilirim. İkinci bölümünü de çekebilirim. Veya dediğim gibi açıklamalar yazarım veya yorumlarda yazarım. Sizin de benim yanlış bildiğim bir şeyler varsa, sizin de eğer bildikleriniz varsa, yani söylemediğim varsa yorumlara yazarsanız yani birbirimize yardımcı oluruz. Çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Bol droplar. Görüşürüz.